Evet, bugün Doğukan ve arkadaşları buğday ekecekler küçük bahçelerine. Bakalım tutacak mı göreceğiz. Şimdi toprağı düzeltiyorlar oradaki. Biraz yumuşattılar. Herkes merhaba desin.
Merhaba.
Evet.
Bak şu yukarıdan da alın.
Evet.
Diğerleri de ekecek.
Evet, Alper.
Ben zaten ekmiştim.
Evet. Diğer arkadaşlar da geldi.
Gene kazmayacağız.
Evet.
Böyle yapacağız.
Evet. Toprağı düzelttiler.
Ne yapıyorsunuz? Buğday ekeceğiz.
Öyle yapmayacağım.
Sen de yardım et.
Oldu mu? Hayır dökme dökme.
Evet, çok güzel oldu şu anda. Evet, şimdi buğdayları serpecekler.
Ben şöyle yayıyorum.
Evet. Evet, yayın oraya. Çok güzel.
Şöyle yayıyoruz.
Heh. Herkes her tarafına, her tarafına.
Bunu kardan.
Her tarafa koyun.
Ben bu kim kardan bu
Evet, sağa sola.
Doğukan bana döker.
kapıyı
Ali öyle olmaz.
Hayır yapma hayır.
Heh. Evet, biraz daha dökecekler. Tamam. Her tarafa, her tarafa serptiniz.
böyle hepsini yap.
Evet, çok iyi. Şimdi üzerini toprakla kapatacağız bunun.
Ha.
Diğerlerini Alperen.
Evet.
Dur diğerlerini de
Şuraya koyma mı?
Koyulur tabii. Şimdi topraklarla bu buğdayların üzerini kapatacaklar.
Bunlar Doğukan yaptı. Bunlar fena çamur.
Çamur.
Bakalım çıkarabilecek mi Alper? Göreceğiz.
Çamur çamur Alper.
Dört. Bu
Çamur Alper o çamur.
Evet.
Ali.
O çamur çamur.
Onun içinde su var.
Ali o çamur.
Çamur koyabilir miyim?
Koyabilirsin. Eğer çıkartabiliyorsan koyabilirsin.
Bana da yardım edeyim mi?
Et bakalım.
Olmuyor.
O zaman diğer taraftan al koy. Bak bir sürü toprak var etrafta.
Ben şuradan alıyorum. Kim benimle top oynamak ister? Kim benimle top oynamak ister?
Hiç buğdayların görünmemesi lazım.
Kardeşim. Ha, üstüme geldi.
Bir şey olmaz.
Ben gidip geleceğim hemen.
Heh, Ali doğru bak, aferin.
Ektim.
Oradan getir toprakları. Oradan getir toprakları.
Buraya mı şunu?
Ben şuradan alıyorum.
Tamam. Ali'nin getirdiği yer var ya, orası iyiydi.
Dur aldım.
Tamam.
Yaptık.
Artık görünmüyor değil mi buğdaylar?
Görünüyor. Ben görüyorum. Sarılıp kalmasın. Aa, sarılar göründü.
Alper gibi o taraftan getirsenize sizden. Diğer taraftan.
Abi dakika. Buğday mı bunlar ya? Aa, burada buğdaylar. Diğerlerini saksıya ekleriz arkadaşlarımızla. Güzel olur.
Doğukan bize de vermiş.
Evet.
Ben yapmıştım. Siz Doğukan'la burayı şey yaptık değil mi?
Bir dakika.
İki tane doğum geldi. Guhum gitti. Guhum.
Kapandı mı?
Taşları atalım.
Let's go, let's go, let's go.
Tamam, kapandı. Aa, bu kadar.
Tamam. Şimdi de sulama zamanı.
Şurada var, dur şurada var.
Tamam.
Dur koyayım şuradan hemen.
Ben bir şey
Herkes sırayla sulayacak şimdi. Kapağını açmanıza gerek yok.
Gerek var.
Atma.
Delmiştim ben kapağını, evet.
Ben de yardım et.
Bu nasıl lan?
Çok iyi, aferin.
Ay deli.
Ver şuraya.
Deli nasıl? Aa, dur şurada, şurada bak.
Şurada.
Baba şurada kalmış, onları yaptım ben.
Ben de bıraksam.
Tamam tamam, aferin.
Oynayabilir miyim?
Anne!
Neyle? Hadi gel birlikte oynayalım.
Git örümcek.
Dur bir dakika şunları yapalım.
Evet, herkes sırayla sulayabilir şimdi.
Ben de. Sıra bende.
Tamam. Onunla elimizi yıkayabilir miyiz?
Evet.
Oo çok ağır, taşıyamıyorum.
Yardım edin.
Oh. Oy. Ben de.
<laughs>
Sıra bende.
Bekle bekle. Şöyle yapın.
Sıra bende ama.
Şöyle şöyle yapın.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Sıra bende. Brezilya.
Tamam şimdi.
Güzel. Diğer taraflarda. Hep aynı yere değil de diğer tarafları da yapın.
Diğer tarafa yap hadi.
Seni kulağımı şuraya atarım baba.
Sulamaya devam. Biraz daha önleri şuralarda da var bak.
Hadi gel. Sen benimle top oynayacaksın.
Şuralarda da sulanması gereken yerler var.
Gel bakalım. Sen benimle top oynayacaksın.
Bakayım mı? Ha, tamam.
Sıra bende. Hayır sen daha yapmıyorsun. Niye? Herkes sen yapmıyorsun. Ben.
Evet, herkes suladı mı?
Oha. Oha, ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmadı. Elimizi yıkayalım. Abi ya öyle değil, sık öyle.
Evet, herkes bir merhaba desin tekrar.
Abi ya öyle yapamadım.
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Merhaba. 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 Merhaba.
Evet. Görev tamamlandı mı?
Merhaba.
Evet.
Tamam. Merhaba.
Hadi herkes şöyle bakın bana.
Okey. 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 Okey.
Bir de bay bay yapın. Tamam, kapatalım.
Bye bye.
Bye bye. Bye.